Gökyüzü sırlarını açıyor. on dokuz ila yirmi altı Ocak haftasında yıldızlar bizi yeni başlangıçlara, beklenmedik fırsatlara ve derin duygulara davet ediyor. Peki bu hafta sizi neler bekliyor? Hazırsanız yıldızların rehberliğinde yolculuğumuza başlayalım. Koç. Bu hafta hırslı ve sabırsızsın. İlişkinizde daha samimi ve derin bir bağ kurma zamanı. Eğer partnerinle arandaki iletişimde bir mesafe varsa onu ortadan kaldırabilirsin. Bekar koçlar, sosyal çevrenden biriyle tanışman mümkün. Kalbini açman gerekiyor. İş hayatında yeni fırsatlar kapını çalacak. Yaratıcılığını ön plana çıkarabilir, projelerde hızla ilerleyebilirsin. Ancak dikkatli olman, aceleci davranmaman önemli. Başarı için sağlam adımlar atman gerekecek. Fiziksel enerjin oldukça yüksek, ancak stres ve yorgunlukla dengeni kaybetme. Düzenli egzersiz yaparak hem bedenini hem de zihnini rahatlatabilirsin. Sağlığını ihmal etmemelisin. Finansal açıdan biraz dikkatli olman gerekebilir. Ani harcamalar yapmaktan kaçın ve bütçeni gözden geçir. Bu hafta mali durumunu sağlamlaştırmak için planlar yapabilirsin. Yeni bir beceri öğrenmek veya kişisel hedeflerine adım atmak için harika bir hafta. Kendine olan güvenin artacak ve bu da seni daha güçlü kılacak. Yatırım yapman gereken alan yine sensin. Boğa. Bu hafta sakinlik ve güven arayışındasın. Aşk hayatın daha sakin ve huzurlu olabilir. Partnerinle daha fazla zaman geçirebilir, ilişkinizde güven duygusunun güçlendiğini hissedebilirsin. Bekarsan, yakın çevrenden biriyle tanışman olası. Bu dönemde işinle ilgili daha fazla sorumluluk alman gerekebilir. Hedeflerin doğrultusunda atacağın adımlar seni başarıya götürecek. Ancak sabırlı olman ve aceleci davranmaman önemli. Sağlık konusunda istikrar arıyorsun. Düzenli uyku ve dengeli beslenme, fiziksel ve ruhsal sağlığını dengelemen için önemli. Stresle başa çıkmak için meditasyon veya yoga gibi aktiviteleri tercih edebilirsin. Finansal olarak kazançlar görmen mümkün. Ancak aşırı harcamalardan kaçınmalı ve birikim yapmaya odaklanmalısın. Bu hafta mali hedefler oluşturmak sana gelecekte fayda sağlayacak. Kişisel gelişiminde daha fazla sabır ve disiplin gerektiren bir süreçtesin. Kendine güvenerek uzun vadeli hedeflerine ulaşmak için adım atmalısın. Bu hafta kendini geliştirmeye odaklanman iyi olacak. İkizler, bu hafta sosyal ve meraklısın. on dokuz ila yirmi altı Ocak arasında aşk hayatın hareketleniyor. İletişim becerilerin yüksek ve bu ilişkilerine olumlu yansıyacak.
Bekar ikizler, sosyal çevrenden biriyle ciddi bir ilişkiye adım atabilirsin. İş hayatında yeni projeler veya fırsatlar seni bekliyor. Ancak çok fazla şeyle ilgilenmek seni yorabilir. Önceliklerini belirleyip sağlıklı bir denge kurmak işlerinde başarıya ulaşmanı sağlayacak. Fiziksel sağlıkta enerji dolu bir dönemdesin fakat zihinsel sağlığını ihmal etmemelisin. Yavaşla ve ara sıra kendine dinlenme zamanı ayır. Yoga ya da meditasyon sana iyi gelebilir. Finansal anlamda bazı yeni fırsatlar karşına çıkabilir. Gelirini artırmak için yeni projeler veya yatırımlar düşünmek isteyebilirsin. Harcamalarını kontrol altında tutmak da önemli olacak. Kişisel gelişim için ideal bir hafta. Yeni bir şeyler öğrenmek, kendini geliştirmek için doğru zaman. Merak ettiğin alanlarda derinleşebilir, kendine yatırım yapabilirsin. Yengeç, bu hafta duygusal ve derinsin. Aşk hayatında daha derin duygusal bağlar kurma zamanı. Mevcut ilişkin daha da güçlenebilir. Bekar yengeçler, duygusal olarak seni etkileyebilecek biriyle tanışabilirsin. Kalbini açık tutman gerekiyor. Kariyerinle ilgili bir dönüm noktasına gelebilirsin. Yeteneklerini ve becerilerini daha fazla ön plana çıkaracağın bir süreçtesin. Yeni fırsatlar seni doğru yönde ilerlemeye yönlendirecek. Sağlık açısından dengede kalman önemli. Duygusal olarak kendini iyi hissettiğinde fiziksel sağlığın da iyileşecek. Kendine vakit ayırmak, zihinsel sağlığını korumak için sana faydalı olacaktır. Finansal açıdan dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Gelirinde artış olsa da ani harcamalardan kaçınmakta fayda var. İyi bir mali planlama yaparak rahatlama şansı bulabilirsin. Kişisel gelişiminde çok güçlü bir dönemdesin. Kendini daha iyi tanıyacak ve hedeflerine odaklanacaksın. Bu hafta içsel gücüne odaklanarak daha sağlam adımlar atman mümkün. Aslan. Bu hafta cesur ve özgüvenlisin. Özgüvenin zirveye çıkacak. İletişimde cesur olmayı tercih ediyorsun. Yeni projelere ve fırsatlara adım atma konusunda istekli ve enerjiksin. Kariyerinde önemli fırsatlar ve gelişmeler yaşanabilir. Yeni projelere adım atman ve yaratıcılığını kullanman olası. Bu dönemde dikkatli kararlar alman, iş hayatında seni bir adım öne taşıyacak. Enerjin çok yüksek fakat dinlenmeyi unutmamalısın. Düzenli egzersiz ve sağlıklı bir yaşam tarzı sana iyi gelecek. Fazla stresten kaçınarak bedenine zaman ayırmalısın. Finansal olarak rahatlaman mümkün. Birikim yapabilir veya küçük yatırımlar yapma şansın olabilir.
Parasal açıdan istikrarlı bir döneme giriyorsun. Kişisel gelişim için harika bir dönemdesin. Yeni beceriler öğrenmek, eski alışkanlıkları değiştirmek için çok uygun bir zaman. Kendine yatırım yaparak büyük adımlar atabilirsin. Başak, bu hafta analizci ve düşüncelisin. Aşk hayatında daha fazla düzen ve güven arıyorsun. İlişkilerde duygusal güven duygusunu pekiştirmek isteyebilirsin. Eğer bekarsan daha derin bir bağ kurabileceğin biriyle tanışman olası. İş hayatında sorumlulukların artabilir. Bu dönemde detaylara daha fazla odaklanman gerekecek. Her şeyin düzgün gitmesi için sabırlı olmalı ve titiz çalışmalısın. Başarıya ulaşman için doğru planlama yapman şart. Sağlık konusunda dengeyi koruman önemli. Vücudun sana sinyaller gönderiyor olabilir. Egzersiz yaparak enerjini dengelemen ve zihinsel sağlığını iyileştirmen faydalı olacaktır. Mali durumunu düzene sokmak için çok uygun bir dönemdesin. Harcamalarında dikkatli olmalı ve gelirine odaklanmalısın. Birikim yapmaya başlamak ileride sana rahatlık getirecek. Kişisel gelişim adına önemli adımlar atabileceğin bir dönemdesin. Özellikle ruhsal ve fiziksel sağlığını dengelemeye odaklanmak seni uzun vadede daha güçlü kılacak. Kendine daha fazla vakit ayırman faydalı olacak. Terazi, bu hafta sosyal ve duygusalsın. Bu hafta aşk hayatında daha derin duygusal bağlantılar kurmak isteyebilirsin. Partnerinle arandaki bağ güçleniyor. Bekar teraziler, ruhsal olarak uyumlu biriyle tanışman mümkün. Kariyerinle ilgili sosyal çevrenden yeni fırsatlar alabilirsin. Takım çalışmasına yatkınlığın artacak, bu da iş yerindeki ilişkilerini güçlendirecek. Yaratıcılığını daha fazla sergileyebilirsin. Bu hafta ruhsal olarak daha huzurlu ve dengeli hissetmen gerekebilir. Fiziksel olarak enerjik hissediyorsun. Ancak zihinsel olarak dinlenmeye de ihtiyacın olabilir. Kendine zaman ayırarak sağlığını dengeleyebilirsin. Mali açıdan kararlarını dikkatle alman gerekebilir. Yatırım yapmayı düşünüyorsan sağlam araştırmalar yaparak adım atman iyi olacak. Bu hafta gelirlerin artabilir ancak giderlere de dikkat etmelisin. Kişisel gelişiminde içsel dengeyi bulmaya çalışacaksın. Kendini daha iyi tanımak için fırsatlar yaratabilir, ruhsal olarak daha güçlü hissedebilirsin. Bu hafta meditasyon veya kendine vakit ayırmak sana çok iyi gelecek. Akrep, bu hafta güçlü ve derinsin. Aşk hayatında duygusal olarak derinleşme zamanı. İlişkilerde daha fazla güven arayışı olacak. Bekar akrepler, tanışacağın biri seni duygusal olarak büyütebilir. Hissiyatına güvenmelisin. İş hayatında daha fazla güçlenmek ve etkili olmak isteyeceksin. Cesur kararlar alarak yeni fırsatları değerlendirebilirsin. Ancak aceleci olmamalı, sağlam adımlar atmalısın. Sağlık konusunda güçlenme dönemindesin. Fiziksel olarak enerjik hissediyorsun ancak duygusal olarak dengeyi sağlamak sana iyi gelecek. Hem bedensel hem zihinsel sağlığını önemsemen gerekebilir. Bu hafta finansal açıdan güzel bir gelişme yaşanabilir. Birikim yapma fırsatın doğabilir. Ancak gereksiz harcamalardan kaçınmalı ve mali planlamanı doğru yapmalısın.
Kişisel gelişimde önemli adımlar atabilirsin. Kendine olan güvenin artacak ve içsel gücünü daha fazla hissedeceksin. Kendini geliştirmek için harika bir hafta olacak. Yay. Bu hafta oldukça enerjik ve maceracısın. Aşk hayatında yenilik arayışın artıyor. Heyecanlı bir dönemdesin ve duygusal bağlarını derinleştirmek isteyeceksin. Bekar yaylar, yeni biriyle tanışma ihtimali yüksek. İş hayatında yaratıcılığını kullanarak öne çıkabileceğin bir dönemdesin. Yeni fırsatlar ve projeler seni bekliyor. Her şeyi aynı anda yapmak istemen olası ama odaklanarak ilerlemelisin. Fiziksel olarak enerjik hissediyorsun ama bu seni aşırıya kaçırmamaya yönlendirmeli. Düzenli egzersiz yaparak sağlığını koruyabilirsin. Zihinsel dengeyi sağlamak da önemli. Mali açıdan keyifli bir hafta seni bekliyor. Gelirinde artış olabilir ancak harcamalarına dikkat etmen gerekebilir. Parasal anlamda rahatlayacak bir dönemdesin. Kişisel gelişim adına yenilikçi adımlar atmak için ideal bir zaman. Yeni beceriler öğrenebilir veya eski alışkanlıkları değiştirebilirsin. Kendini geliştirmek için oldukça güçlü bir haftadasın. Oğlak, bu hafta sabırlı ve hedef odaklısın. Bu hafta aşk hayatında daha kararlı ve güven dolu bir dönemdesin. Mevcut ilişkin daha sağlam bir temele oturacak. Bekar oğlaklar derin bir bağ kurabilecekleri birini tanıyabilir. Duygusal olarak daha dengelisin. Kariyerinle ilgili önemli fırsatlar kapını çalabilir. Hedeflerine odaklanarak sağlam adımlar atma zamanı. İnisiyatif almak ve liderlik göstermek için uygun bir dönemdesin. Sağlık konusunda disiplinli olman gerekebilir. Fiziksel olarak güçlü hissediyorsun ancak ruhsal dengeyi sağlamak için biraz dinlenmeye ihtiyacın olabilir. Yavaşla ve bedenini dinle. Finansal açıdan oldukça stabil bir dönemdesin. Birikim yapmak, yatırımlarını gözden geçirmek ve geleceğe yönelik planlar yapmak için doğru zaman. Parasal olarak rahatlaman mümkün. Kişisel gelişiminde çok sabırlı bir döneme giriyorsun. Hedeflerin doğrultusunda çalışarak büyük adımlar atabilirsin. Kendine odaklanarak daha güçlü bir versiyonunu oluşturacaksın. Kova, bu hafta yenilikçi ve özgürsün. Aşk hayatında daha özgür ve yenilikçi bir dönemdesin. İlişkilerinde duygusal özgürlüğünü arayacak, partnerinle yeni yollar keşfetmek isteyeceksin. Bekar kovalar, yenilikçi ve farklı birini tanıyabilirsin. İş hayatında özgün fikirlerinle fark yaratabilirsin. Bu hafta yenilikçi projelere yönelmek ve takım çalışmasına katılmak sana başarı getirecek. Düşüncelerini özgürce ifade etmelisin. Sağlık açısından enerjik hissediyorsun. Fakat zihinsel sağlığını da unutmamalısın. Ruhsal olarak dengeyi sağlamak için meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler faydalı olabilir. Finansal anlamda yenilikçi adımlar atabileceğin bir dönemdesin. Yatırımlar veya yeni gelir kaynakları arayışında olabilirsin. Ancak bu dönemde harcamalarına dikkat etmelisin. Kişisel gelişimde yaratıcı adımlar atabilirsin. Kendini ifade etme şeklin değişebilir ve bu sana çok şey katacak. Yenilikçi bir yaklaşım benimseyerek büyüyebilirsin. Balık. Bu hafta hayalperest ve duygusalsın. Aşk hayatında derin duygular içinde olacaksın. Partnerinle daha yakınlaşabilir, ilişkinizi duygusal olarak güçlendirebilirsiniz. Bekar balıklar, birinin seni etkilemesi yüksek ihtimal.
Kalbini açmak gerekebilir. İş hayatında yeni projelerle heyecanlanabilirsin. Ancak fazla hayal kurmak yerine somut adımlar atmak sana başarıyı getirecek. Hedeflerine odaklanmak için disiplinli olmalısın. Sağlık konusunda dengede kalman önemli. Fiziksel olarak kendini iyi hissediyorsun ama zihinsel olarak rahatlamaya ihtiyacın olabilir. Meditasyon veya doğal yollarla rahatlamak sana çok iyi gelecek. Finansal olarak olumlu gelişmeler yaşanabilir. Birikim yapma fırsatın doğabilir. Ancak aşırı harcamalardan kaçınmalı ve bütçeni kontrol altında tutmalısın. Kişisel gelişiminde önemli bir dönüm noktasındasın. Duygusal olarak daha güçlü hissedebilirsin ve bu da seni daha yaratıcı bir hale getirecek. İçsel gücüne odaklanarak büyümen mümkün. Beğendiysen beğenebilir ve yorum yapabilirsin. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutma.